Ya çok fakirim. Gidip şu zenginden para isteyeyim. Tık tık tık.
Kim o?
Ben geldim.
Adı nedir acaba?
Fakir.
Ne istiyorsun?
10 TL verir misiniz?
Tabii ki de şu cama gelebilirsin.
Tamam gelirim.
Ama bir daha isteme.
Tamam.
Yani istersen birazcık az iste, tamam mı?
Tamam. Nerede para?
Şuraya attım.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ah be, ben de birazcık kendime birazcık para alıp birazcık bakkal amcadan bir şey istemem gerek.
Bu ne yapıyor ya? Tamam, bakkal amcaya gidiyor. Biz bari onun birlikte soyarız. <laughs> Tamam. Bizce girelim.
Bakkal amca, hoş geldin. Hoş bulduk. Bu 10 TL'ye ben ne alabilirim?
Gireyim. Çabuk evine gireyim.
Bakayım.
Gir.
Buradan sen şey alabilirsin, patates.
Al evladım.
35 tane.
Al evladım.
Teşekkür ederim. 10 TL'yi nereye bırakıyordum? Şu sandığa. Teşekkür ederim. Koydum.
Tamam. Kendim evime gideyim ya.
Ama sen de beni seviyor musun? Tamam mı? Sana zahmet olsun. Uf ya. Acaba şu fakiri evime mi alsam? Evet ya.
Hı.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben zengin. Merhaba.
Merhaba.
Acaba artık benim evimde yaşamak ister misin?
İsterim zaten yatağımı aldım ben.
Evet. İstersen bunlar burada kalabilir. Arada gelebilirsin.
Kalsın. Tamam hadi.
Gel şimdi istersen.
Tamam geliyorum.
Şimdi gel buradan git değil, buradan girebiliyoruz. Şimdi şuraya nasıl? Ha, şuraya.
Elmas kazmanız varmış.
Evet, size de yapabiliriz. Gel.
Sonra tamam girdim. Nereye koysam acaba yatağımı?
Şimdi ben şuraya koyabilirsiniz. Bakın mesela şuraya koyabilirsiniz isterseniz.
Tamam şuraya koyacağım.
Ben size şey yapayım isterseniz. Siz şu chest'te şuradaki chest'te şeylerinizi koyabilirsiniz.
Para mı? Dur benim gereksiz gereksiz şeylerim var.
Evet, şu anda açık olan chest'e koyabilirsiniz.
Ben birazcık şey alayım. Yok. Onlarla şey yaparım biraz. Şey yaparım. Ben bir şey yapacağım. Bunları normal elmasa çevir.
Size ben kazma falan yapayım.
Benim derken bir altınım var. O chest'e koyayım mı? Benim
İsterseniz sizde de kalabilir. Fark etmez.
alın size vereyim.
Ben size chest'ten şeyler falan yapayım.
Ben birazcık elmas aldım. Bloğu alabilir miyim?
Tabii ki.
Ben de şuradan biraz bilgisayarla oynayayım.
Acaba sizin şeyiniz var mıydı?
Setim yok.
Yok, setiniz değil. Odununuz.
Odunum yok. Sadece toprağım var. Toprakları nereye koyayım? Buraya mı koyayım?
Fark etmez. Ben şuraya sizin setinizi koydum, alabilirsiniz.
Yaptınız mı?
Şuraya koydum, şuradaki.
İki tanesi var.
Yok, şu alta koydum.
Tamam.
Bir tane göğüslük var, bir tane de bot koydum.
Tamam, aldım onları. Teşekkür ederim.
Ben size bir şey söyleyecektim ama üzülmezsiniz inşallah. Şuradaki evinizin isterseniz kıralım, şimdilik gerek yok.
Kır. Girmek istemiyorum o eve.
Ve size şey yapmam için neydi? Böyle silah ve balta falan yapmak için size bunlardan gerek bana.
Alabilirsiniz. O ev zaten kullanmayacağım.
Tamam. Ben hemen bunları kırıyorum.
Para alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsiniz.
Almam lazım da. Birazcık. Markete gitmeme gerek yok. Tamam. Ben bir bakkal amcaya gidiyorum.
Tamam.
Ya bu kapı da açılmıyor ki çok. Kilitli. Bakkal amca.
Efendim?
Sana bir şey diyebilir miyim?
Tabii ki.
Çürük et ister misin?
Ben çürük et istemem ama başka bir şeyim varsa sana güzel yemekler verebilirim.
Dur. Size bir para... Dur. Görüşürüz. Dur bir para almayı unutmuşum. Şu yemeği var. Üzülmem ben derken üzülmeyeyim. Evim bitsin. Ama bu fakir şeylerini de koyacağım artık sandığıma. Kalsınlar. Yemeğim kalsın ve altın bloğum kalsın. Elmas bloğum, onları kullanacağım. Kapı nasıl açılıyor?
Oradan girmeyin isterseniz, ben size şöyle bir açayım.
Benim
Siz hep buradan girersiniz, tamam?
oraya, tamam oraya.
Hep burası açık kalsın.
Ha, ben zaten şey yapacaktım.
Buradan girersiniz.
Ben bir elmas yapayım.
Tamam.
Ben kendime yeterince elmas yaptım. Bu chest'e de koyayım. Birazcık. Tamam. Şunları koyayım bari. Benim baltam yok.
Ben size yapacağım şimdi, merak etmeyin.
Tamam, ben evde biraz televizyon izleyeceğim. Nasıl çalışıyor? Ha, tamam, açtım.
Çok güzel film vardı. Neyse bitti. Bir de birazcık bilgisayar oynayayım. Kanka vur kur. Vur hadi. Ya, püf, ikinci olduk. Şimdi Among Us oynayayım dur. İndir. Tamam indirdik. Tamam Among Us oynayalım. Böyle yapalım. Tamam.
Ben size şimdi kılıçlarınızı ve kazmalarınızı falan yapacağım.
Among Us. Aa, çok eğlenceli. <laughs> Yes ve katil olduk. Yes, katil olduk ya. Şimdi ne yapsam acaba? Şunu kill diyeyim. Oh, öldürdük tamam. Öldürdüm öldürdüm.
Size şuradaki şeyler, şuradaki sandığa şeylerinizi koyuyorum, alabilirsiniz.
Kapatayım oyunu ben bir. Nereye koy?
Kazmanızı da şeylerinizi de koydum.
Tamam aldım onları.
İsterseniz kürek de yapabilirsiniz.
Kürek yapmayın.
Ay pardon, çok özür dilerim. Kürek yapmayayım mı?
Kürek yapma ya. Ben toprak kazmaya çalışmıyorum.
Tamam.
Hep toprak mı yapayım?
Yemek falan ihtiyacınız olursa bana söylersiniz.
Benim yemeğim var ya. Benim yemeğim var ya.
Tamam. Tamam.
58 tane yatalım.
Ben şunları bir koyayım. Şöyle, evet. Uyuyun isterseniz. Ha, şimdi uyumayalım isterseniz.
Yatamıyoruz. At ne diyeyim çünkü. Neyse ben bir dışarı çıkacağım.
Tamam, dikkat edin.
Derin bir nefes alacağım. Aa, akşam oldu.
Gel istersen.
Geleyim dur yatalım.
Uyuyalım.
Ah, sabah oldu sonunda.
İstediğiniz bir şey var mı acaba?
Benim istediğim bir şey yok.
Tamam.
Örsten bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Örsten bir şey yapamıyoruz. Neyse kılıçlarımı alayım. Kılıçlarım gitti de. Siz neredesiniz?
Ben bakkal amcaya gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Sizin yiyeceğiniz var mı?
Var.
Var mı? Tamam. Neyiniz var acaba?
Benim mi?
Hı hı.
58 tane yemeğim var da çok az kaldı.
Tamam. O zaman ben size şurada kendi şeyiniz de vardı, sandığınızda balıklar vardı. Onları alabilirsiniz.
Onlar pişmiş değil.
Yok, pişmiş onlar. Pişmiş pişmiş. Bir deneyeyim bakayım.
Ben aldım.
Pişmiş onlar. Al bak şuraya da koyayım. Burada bir tane daha patates var. Onu da alabilirsin.
Yok ben sadece bir tane patates alacağım.
Pişmiş.
Benim yemeğim var. Ama sana yemek alırım.
Tamam.
Tamam eve gideyim ben de şimdi senin evine. Zaten kırabilirim orayı ben. Benim zaten kazmam var.
Kırdım. Koydum şunu. Ben bir oyun oynayabilir miyim?
Tabii ki. Ben de birazcık film şeyden, televizyondan şey yapacağım.
Bakkal amca İzleyeceğim mi?
Televizyon izleyeceğim.
Tamam, ben de oyun oynayayım. Dur, ben de buradan bir video çekeyim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun. Şimdi arkadaşlar, oh yeniyoruz, tamam yeniyoruz. Yes, kazandık. Şimdi Among Us'u açayım. Nasıl açılıyordu? Buraya space'e basıyoruz. Açtım. Şimdi ise Among Us'a başlıyoruz. Bakalım katil olacak mıyız? <gasps> Katil olduk, katil. Katil olduk, yaşasın. Şimdi katil olduğumuzdan dolayı şuna bir kill diyelim. Ya da sabotaj yapalım. Dur, sabotaj. Yaptım. Sabotaj yaptım. Şimdi şuna kill dedim, yaşasın. Ya katil olduk, kazandık. Kazandık. Sen ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum.
Tamam. Şimdi sonra. Arkadaşlar, zengin ve fakir bölümünün gelmesini istiyorsanız like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar böyle neydi? 30 abone özel arkadaşlar. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve bildirimleri açıp ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Öpüyorum sizi. Bay bay.